Bunu belirtelim. Kyle Walker Peters, Southampton'ın sağ beki, aynı zamanda sol bekte de oynuyor. Fenerbahçe sol bek arıyor Oosterwolde'nin yerine. E, Kyle Walker Peters'a da teklif yapması düşünüyor, düşünüyorlarmış. Yani sol bek olarak alırlarsa hiç itiraz etmem. Fenerbahçe sol bek olarak Kyle Walker Peters'ı alırsa hiç itiraz etmem. Çünkü orayı bir iki maç, üç maç, beş maç idare eder. Orada oynamışlığı da var bu arada. Ama e, o adam oranın topçusu değil. Sağ bekte ise Fenerbahçe'de Mert Müldür var, Osayi var değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Bakalım.
Evet.
Fenerbahçe ama e, ilgileniyor diyorlar. Benim duyduğum arkadaşlar, Kyle Walker Peters'la anlaşma noktasına geldik. Southampton'ın zaten ligdeki durumu iyi değil. E, arada iki milyon euroluk bir fark vardı da o farkı da kapatma noktasına gelmişiz. yedi milyon euro istemişler. Galatasaray'ın teklifi beş milyon euro. E, fakat öyle bir altı milyon euro bonuslu bir sonraki satıştan pay şeklinde veya bir e, opsiyon tanınarak bu transferin çözülmesi bekleniyor. Burada ne yazılmış? Sağ bekte bir numaralı hedef Walker Peters. E, hem teknik hem teknik heyet hem de scout ekibi sağ bek adayları arasında en doğru tercihin Kyle Walker Peters olduğunu yönetime iletti. Southampton'la resmi temaslar başladı. Ben bu transferde Musa artık hata yapılmaması gerektiğini, e, sağ bek olayının çok uzadığını ve e, Kyle Walker Peters'ın da bitirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir kez daha söylüyorum. Southampton yedi milyon euro Galatasaray'dan e, bonservis istemiş. Galatasaray'ın teklifi beş milyon euro ama bu iş altı milyon euro gibi veya bir miktar bonuslu vesaireli bir teklifle çözülür. Oyuncuyla Galatasaray anlaşmış durumda Musa. Peters Galatasaray'a gelmeye evet demiş durumda. Bir aksilik olmazsa Galatasaray'ın yeni sağ beki Peters olacak. Senin yorumunu alayım, sonra ben oyuncuyla ilgili e, gözlemlerimi ve araştırmalarımı paylaşacağım.
Ya abi bu oyuncu geçen şey yaptık. Osayi'ye benziyor oyun stili olarak. Yaş olarak da çok böyle yukarıda değil. E, Premier Lig'den, yani İngiltere'de Premier Lig yanlış olur. E, İngiltere'den geliyor. Net böyle e, Galatasaray seviyesinde mi? Bence seviyesinde. Tamam mı? Yani iş görür. Hani mesela e, dün bir haber çıktı. Bir tane genç bir oyuncu. Ben bir anda şeye döndüm. Etebo tarzında Erick Pulgar'ı, hani bölgesinin Etobo'su Erick Pulgar'ına da gitmeyelim yani. Anlatabildim mi? Şimdi öyle bir oyuncuyu alabiliriz ama bugün değil.
Bu, bu bugün gelecek, sağ beke gelecek adamın direkt katkı vermesi gerekecek bir adam olması gerekiyor. Kyle Walker'da var bu bence. E, değerlendirilebilir. Ama gene orada da maliyetler, bak ben burada işin özetinde maliyet noktasındayım abi. Transfer ederken beş verirsin, altı isterler, altıyı verirsin falan. O değil. Bak Salah'ı şu anda verdiğin paradan kaynaklı sana gözüne batmaya başladı.
Valla ben Roland Sallai ile ilgili olarak e, iyi bir hamle oyuncusu olabileceğini düşünüyorum. Ama verdiğim para yüksek. Yani ne olacak biliyor musun Mustafa? Sağ bek geldiğinde Roland Sallai e, kenarda kulübede olacak. Barış, Yunus ki Ahmet Kutucu da bu haliyle şimdilik kulübede olur. Ahmet Kutucu da e, kulübede olacak. Artık böyle kulübeye baktığında hele bir de bir kanat daha alırlarsa orada üç tane bomba gibi kanat oyuncun olacak. Hangisi aksarsa e, oyunu alabilirsin. Bir de ben e, Roland Sallai'nin e, biraz çizgiye inmedi. Biraz daha aşağı inip ortaları kesse daha iyi olacaktı ama iki veya üç tane etkili orta kesti. Onları da beğendim. Onu da belirtelim. Yani Roland Sallai'yi sağ önde kullanabilirsek, biraz da düzenli kullanabilirsek biz ondan katkı alırız arkadaşlar. İlk on bir olmasa bile hamle oyuncusu olarak katkı alırız. Bunu belirtiriz. Belirtelim. Şimdi Kyle Walker Peters'ı söyledik. Ee, diğer taraftan Musa Peters bana kalırsa e, profil olarak kime benziyor derseniz Yedlin'in daha iyi savunma yapanı derim. Yedlin'i hatırlıyor musunuz arkadaşlar? O da İngiltere'den gelmişti. Amerikalı bir futbolcu. Bir maçı çok iyi oynamıştı. İnanamamıştım. Çok çabuk böyle. Jet gibi rakip kaleye gidiyor. Jet gibi geri geliyor falan. Sonra kontrolsüzlükleri, adam kaçırmaları ortaya çıktı. Bu çocuk stil olarak Yedlin'e çok benziyor. Hücum katkısı iyi. Hücum, hücum anlamında Derrick Köhn'ün, Yedlin'in yapabildiklerini yapabiliyor. Ama savunması kesinlikle ve kesinlikle Derrick Köhn'den de Yedlin'den de iyi. Öyle kademe hataları vesaire yapmıyor. Bir kere inanılmaz bir çabukluğu var. Ee, sertlik konusunda da çok geri adım atan bir futbolcu değil. Ee, ikili mücadele kazanma başarısı biraz düşük geldi ama orası Premier Lig. Türkiye Ligi'nde orada da üstünlüğü biraz daha bir tık daha yukarıya taşıyacağını düşünüyorum. Kaçırmadan, burada bir arkadaş yazmıştı. Abi kaçırmadan bu transferi bitirmemiz lazım demişti. Açıkçası kesinlikle katılıyorum. Hani çok fazla da alternatifimiz kalmadı yani. İşte Emerson Royal sakatlandı. O deli gibi savunma yapan bir oyuncuydu. Şimdi Calabria var. iki üç tane e, scoutların önerdiği oyuncu var. Bir de Kyle Walker Peters var. Bu oyuncuyu kaçırmayacaksın abi. Premier Lig'de düzenli süre alan bir oyuncu.
Ve senin ihtiyaçlarını da karşılıyor.
Yani daha daha
Hele Jakobs'a çok ileri çıkma dediğin senaryoda sol tarafta Peters'ı mümkün olduğunca ileriye çıkartabilirsin. Orada Barış'la daha fazla hücum aksiyonlarına sokabilirsin. Onu da söyleyelim.
daha iyisi varsa tabii ki daha iyisini de değerlendirebiliriz ama hani Eyüp'ün esprisine, yani Yedlin'in üzerinden yaptığı bir maç çok güzel oynamıştı. Abi benim de bir yayın, mükemmel bir yayın çıkardığımı ben de böyle sayabilirim ve bana söylemişliğim vardır. Bu yayında çok efsane yorumlar yaptı. Şimdi arada bir yapsın abi, değil mi yani böyle adamlar yani. Şimdi arada da bizdeki istikrar önemli. Mesela bir maç değil de bir yayın değil de on yayın yapması lazım. Yani en azından senin otuz günlük yayın platformunda on beş yirmi yayında böyle güzel, aa bak burada akıcı konuştum, burada bunu yaptım. E, bu adamların da yapması gereken olay bu. Bunu yapamıyorsa o zaman boş ver yani.
Ya Peters'tan ben hani e, savunması bence sıkıntı yaratmaz. Hücumda da iyi katkı alırız. Yani Peters bizim işimizi görür diye düşünüyorum. Ahmet Turan en çok sözleşmenin bir buçuk yıl olmasına güldüm. Ali Koç'un parası bir buçuk yıla yetmiş demiş. E, valla yani ben Talisca değil ama e, Peters'ı falan alırlarsa, hani sol tarafta kullanacaklarsa çok işlerine yaramaz ama bizim planımızı bozmuş olurlar. Peters üçlünün sağ kanat beki oynar mı abi? Oynar. Arkadaşlar bakın size şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bazen şaşırıyorum. Abi gittiler kanat bek aldılar. Sağ bek almadılar veya sol bek almadılar. Mesela Angelino için e, şey diyorlar. Ya adam kanat bekti, onu sol bek oynattık. Hayır abi, Angelino kanat sol bek, esas pozisyonu sol bek ama üçlü savunmada da kanat bek oynamayı biliyor. Mesela Kostic sol açık ama kanat bekte oynayabiliyor. Kostic. Ama sol bek değil. Kostic'i düzenli sol bek oynatamazsın. Ama sol beki aynı zamanda kanat bek oynatabilirsin. Hangi sol bek olursa olsun. Jakobs da oynar. E, Sacha Boey da oynar. Anlatabiliyor muyum yani? Peters da kanat bek oynar. Zaten üçlü oynamışlığı da var. Kyle Walker Peters'ın. Üçlü savunmada kanat bek olarak da oynamışlığı var. Hatta şöyle göstereyim, sizler de görün. Şöyle arkadaşlar. Evet. Ahmet Turan'ın mesajına istinaden. Burada görüyorsunuz Kyle Walker Peters'ın istatistiği. Bu sezon beş maçı sağ bekte, iki maçı kanat bek olarak oynamış. iki maçı sol bekte oynamış. Ee, center back diye bir şey. Yani libero gibi de oynamış galiba. Bunu anlamadım.
Kim bu? Kim buydu?
Kyle Walker Peters.
Abi ben hayır, iki tarafı da oynuyor olabilmesi bence çok değerli bence. O yüzden de tercih edilmeli mesela.
Aa, yani bak, orta sahanın solunda da orta sahanın solunda dokuz maç, sağında iki maç oynamış.
İki tarafı da
Fenerbahçe zaten bu yüzden istiyor. Devreye girdiği söyleniyor Fenerbahçe'nin de. Ya oynar. Ben bizle anlaşacağını da düşünüyorum. Buradan bu oyuncuyu da Abdullah Kavukçu'ya, İbrahim Hatipoğlu'na, Maruf Güneş'e seslenelim. Bakın şöyle düşünme ya, bu transfer bozulursa İbrahim Hatipoğlu'na yazar veya Abdullah Kavukçu'ya yazar. Size yazıyor komple. Komple size yazıyor. Galatasaray başarısız transfer dönemi geçirirse şöyle bir şey demeyecek Galatasaray'la. İbrahim Hatipoğlu iyi de Abdullah Kavukçu kötüydü veya Abdullah Kavukçu iyi de İbrahim Hatipoğlu iyiydi demeyecek. Üçünü birden atacak Galatasaray taraftarı torbaya. Hani torbaya atarsın ya. İbrahim Hatipoğlu, Abdullah Kavukçu, Maruf Güneş bir transferi beceremediler kardeşim deyip üçünüzü de eleştirecekler. O yüzden e, birbirinizi geriye çekerek değil, birbirinize sırt sırta verip destek olarak. Benim görüştüğüm oyuncu gelsin, onun görüştüğü gelmesin değil, en iyi, en doğru, en sağlam transfer kimse o gelsin. Başka detaylar da var. Okan Hoca'ya da seslenmek istiyorum Musa burada son bölümde. Yani iki yıl, üç yıl üst üste başarılı olduktan sonra bir rehavet dönemi olabiliyor. Böyle nasıl olsa ben başarılıyım, başarılı da olurum gene falan filan deyip böyle bir rahatlama, daha gevşek davranma durumu olabiliyor. Okan Hocam, bazı yöneticiler senin biraz gevşediğini, biraz futbolcuları fazla rahat bıraktığını, biraz daha e, oyuncularla fazla zaman geçirmen gerektiğini, yani cümleleri de seçerek e, söylüyorum, e, geçirmen gerektiğini düşünüyorlar. Şu takıma biraz daha ilgilen. Tamam, son iki sezonun şampiyonusun. Rahatsın, özgüvenin yerinde, seni seviyoruz. İnşallah Galatasaray'da çok uzun kariyerin olacak. Yıllar yıllar Galatasaray'ı çalıştıracaksın. Ben istiyorum bunu. Ama rehavete kapılma hocam. Rehavete kapılma.
Yani o da o da e, sekiz puan
Bir bakmışsın altından koltuğu çekmişler Musa. Bir bakmışsın o tam oturacaksın, aa koltuk yok.
yani sekiz puanın e, şeyini yaşadı, rehavetini yaşadı Okan Buruk bence. E, dikkat, o da dikkat edecek. Etmeli ama mesela bugün kadroya baktığımda, kulübeye baktığımda ben Okan Buruk'a hak veriyorum abi. Yani kusura bakmayın. İstediğiniz kadar da söyleyin. Abi kulübede yok ki kimse. Kimi alacak? Kim? Abi bak mesela Barış'la Yunus performans veriyor değil mi? Barış ve Yunus bugün eleştiriliyorsa neden eleştiriliyor biliyor musun?
Arkasında e, alternatifi yok. Alternatif bir oyuncu gelsin. Tamam mı? E Barış performans vermedin mi? Ge- ben, örnek veriyorum. Geceye çok çıkıyor dediğin için söylüyorum. Gece hayatı. E, çek Barış'ı kıza. Bak bakalım bir daha geceye çıkıyor mu? Yapamıyor ki.
Öyle değil işte. Barış kötü oynamıyor ki. Kötü oynamıyor ki Barış. Ama daha o gece hayatını azaltsa daha doğru yapar kariyeri için. Şimdi Yüksel Öner demiş ki abi yönetimi eleştirmek yerine hocayı eleştiriyorsun. Sevgili Yüksel, yönetimi dakikalardır eleştiriyorum.
Daha ne yapsın da adam da?
Yönetim için ne dedik? Bak Abdullah Kavukçu'ya, İbrahim Hatipoğlu, Maruf Güneş transfer dönemi kötü geçiyor. Siz görüştüğünüz önemli oyuncular var. Sezon başındaki gibi eli boş dönerseniz e, hepiniz aynı torbaya atılır ve ağır eleştirilirsiniz diyoruz. Ama Okan Hoca'ya da rehavet düşüncesi var. Birazcık dikkatli olsun. Rehavete kapılmasın. Bunu söylüyoruz. Bu arada eleştiri değil benim mesela Okan Hoca'ya. Eleştiri şudur. Hocam ne biçim futbol oynatıyorsun dersin. Bu eleştiridir. Bizimki, benimki daha doğrusu bana iletilmiş yöneticilerin Okan Hoca ile ilgili bir düşüncesi. Biraz rehavete kapıldı düşüncesi var Okan Hoca ile ilgili. Ben de hocam kapılma diyorum. Yüksel, e, bu şekilde cevap vermiş olduk. Teşekkür ediyoruz Süper Chat'in için. Arkadaşlar saat e, on üçte Musa Yıldız'ın yayını var. Kendisi bana destek olmasa bile ben ona destek oluyorum. Her zaman Musa Yıldız'ın yanındayım. Musa Yıldız'ı da saat on üçte izleyin arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Saat on sekizde yine e, gün içerisinde topladığım transfer bilgilerini paylaşacağım. O yayına da hepinizi davet ediyorum. Bizi izlediğiniz için, bize destek olduğunuz için teşekkürlerimi sunuyorum. Algün İdris'e, Akes Facility'ye e, destekler için e, teşekkürlerimi iletiyorum. Akşam saat on sekizde buluşalım. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.